Mesele karşımızdaydı. Ee, şimdi M H P'li vekilden mecliste şöyle bir çıkış geldi. Dedi ki kendisi, sigorta sisteminin ana ruhu nedir? Çok güzel soru. Ne kadar prim o kadar maaş, ama şu anda maalesef çok düşük prim ödeyen, sigortalılık süresi az olup emekli olanla sigortalılık süresi çok olan ve çok prim ödeyen aynı maaşı alır hale geldi. Bunun düzelmesi lazım. Nasıl düzeltecekler mesela? Nasıl yapacaklar bunu? Nasıl düzeltecekler? Bu büyük bir soru işareti. Şimdi bunu mesela daha önce AK Parti Grup Başkan e, Vekili de bir katıldığı yayında ifade etmişti birkaç ay önce. Bazı işte siyasetin içerisinden de bu sesler yükseliyordu. Benim aklıma şu soru işareti geliyor. Biz işte önümüzdeki seçim dönemiyle alakalı iktidar biliyoruz bir şeyler yapacak, muslukları açacak. Çünkü emeklileri ciddi bir şekilde kaybetti ya, geri kazanmaya çalışacak. Artık ne düşünüyorlar onu siyasi bir değerlendirme olur. İşte ben bir şekilde gönüllerini alırım diye mi düşünüyor? Bilemiyorum ama şimdi şöyle bir durum söz konusu. Acaba bu önümüzdeki seçim dönemi ya da işte oluşabilecek erken seçimde iktidarın planı bu prim sistemi üzerine mi gerçekleşecek? Yani primi yüksek olanlarla ilgili e, bu iş bize sıkıntı oluşturuyor. Biz burada topyekün bir prim düzenlemesi yapacağız ve primi yüksek ödeyenlerle ilgili bir düzenlemeye mi gideceğiz diyorlar. Bunu bilemeyiz. Bu da seçenekler arasına girebilir. Yani bir bakmışsınız önümüzdeki dönemde e, yine bir başlayacaklar, işte çalışmaya başladık, çalışıyoruz, şunu çalışıyoruz, bunu çalışıyoruz diyerek primi yüksek ödeyenle düşük ödeyen arasında böyle e, bir düzenleme noktasına gitme eğilimleri olabilir. Onu size söyleyeyim. M H P'li vekilin böyle bir çıkışı oldu. Şimdi Emin Bey de bağlandı. Emin Bey'e de bunu soracağım. Kendisinin de yorumunu alacağım. E, yani özetle az prim ödeyenle çok ödeyen aynı maaş alıyor. Emeklilik sistemi düzeltilmeli diye söylüyor. Emin Bey e, merhabalar, hoş geldiniz. Şunu hemen şöyle düzelteyim. E, duyabiliyor musunuz?
Merhabalar Murat, iyi yayınlar dilerim.
Teşekkürler. Hızlı bir şekilde sorayım hemen size. İnternetinizde bir kopukluk var ama duyabiliyorsunuz değil mi beni şu anda?
Evet evet duyuyorum. Hemen düzelteyim bu arada.
Tamam. Tamam. Ee, şimdi ben o sırada size şunu söyleyeyim. İşte konuştuğumuz konu az prim ödeyenle çok prim ödeyen aynı maaşı alıyor. Emeklilik sistemi düzeltilmeli. Ee, şimdi bununla ilgili bir niyet olursa bunu nasıl yapacaklar? Nasıl düzeltecekler? Ee, ve iki bin yirmi beş yılında bununla ilgili bir sürece mi girecekler? Çünkü e, bu emeklilik sistemi konusunda ara ara dillendiriyorlar. M H P'li vekilden de böyle bir çıkış geldi. E, çözüm noktasında bunu uygulama anlamında nasıl yapacaklar? Orada bir de biliyorsunuz en düşük emekli maaşı alan ciddi de bir kitle var. Ee, onun cevabını sizden almak isterim.
Evet, bakıldığı zaman emekli e, emeklilik sistemiyle ilgili e, şu andaki sistem e, iki bin öncesinde farklı, iki bin iki bin sekiz arası farklı ve iki bin sekiz sonrasında farklı. Yani üç dönem çalışma için üç dönemde emekli maaş hesaplamaları birbirine farklı yapılıyor. E, o sebepten dolayı siz e, dokuz bin günle priminiz var, Bağkur üzerinden emeklisiniz ama e, üç bin altı yüz günle e, S S K'da kısmi olarak emekli olduğunuz zaman hep asgari ücret üzerinden ödediğiniz takdirde otomatik olarak yine aynı maaşa maalesef talim etmiş oluyorsunuz. Bunun sebebi de e, maaş hesaplama sisteminden kaynaklı. iki bin ile iki bin sekiz arasındaki e, daha önceki gösterge sistemi kaldırıldı. Burada e, Türkiye'nin büyüme katsayısı işin içerisine girdi. iki bin sekiz sonrasında da buradaki büyüme katsayısının yüzde otuzu, yani biraz daha düşürülerekten e, sistemin içerisine hesaplama yöntemine dahil oldu. Yani çalıştığınız sürece e, her çalıştığınız dönem emekli maaşınızı aşağı doğru çektiğini, eğer asgari ücretin üç ve üç buçuk katı e, üzerinde değilse bu aşağı doğru çekiyor. Ta ki alt sınır aylığı dediğimiz e, alt sınır aylığı, yani en dip taban maaşa kadar e, bu geliyor.
Hı hı.
Ha, burada bu sistemin mutlaka değişmesi lazım. Eğer e, bu sistem değişmezse ilerleyen dönemde e, şu anda sancısını yaşamış olduğumuz e, en alttaki e, kök maaşlara gelecek olan enflasyon farkları e, eklenince belli bir seviyeye geliyor. Yani üst taraftan ödeyen de aşağı doğru geliyor. Dolayısıyla orada bir o ortalama ücrete doğru emekli maaşları gittiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Ha, bu da
Şimdi diyelim ki biz çöz, çözeceğiz dediler ve bir çözüm aşamasına gir, girecekler. Ne yapacaklar burada mesela? Mesela nasıl bunu yapacaklar? Kök maaş, işte kök maaşın üstteki rakamı mı kaldıracaklar? Diğer emeklilerle ilgili düzenleme mi yapacaklar?
Şimdi iki bin öncesinde e, emekli olanlarla ilgili e, intibak yasası denilen bir yasa uygulamasıyla işte geçmiş dönemde aynı e, primleri, aynı dönemleri, aynı primleri ödediyseniz e, dolayısıyla bunların hepsine bir fark gelip orada bir düzenleme yapıldı. iki bin senesinden sonrasına intibak düzenlemesi yapılmadı.
Hı hı.
Yapılmadığından kaynaklı şu an bu sorunla her geçen gün e, yüz yüze kalıyoruz. Ha, burada ya intibak yasası gelmesi lazım ya da e, e, mevzuatta bir değişikliğe gidilmesi lazım. Mevzuatta değişikliğe gidildiği takdirde ise bundan sonraki e, emekli olacaklarla alakalı bir düzenleme olmuş olur. Geriye doğru uygulamayla ilgili tek çözüm e, noktası var. O da intibak yasasının getirilmesi gerektiğini söyleyebiliriz değerli Murat.
Hı hı. Peki şimdi e, bugün bir, benimle bir anket paylaştınız. Tabii şu an daha çok sıcağı sıcağına ama